Luli.
Hayvanlarla tanışın, me me mö. Dostlarımla tanışın, me me mö. Ne yerler ne oynarlar, günlerini nasıl geçirirler? Hayvanlarla tanışın, me me mö. Hayvanlarla tanışın, me mö.
İnek möö dedi. Bakalım bugün hangi hayvanla tanışacağız? Bugün bir arıyla tanışacağız. Merhaba arı. Arılar nasıl ses çıkarır? Zzzz. Arı vızıldar. Bzzz. Bakın, arı etrafta uçuyor. Arı uçar. Arı nereye uçuyor? Belki de evine doğru uçuyordur. Peki arı nerede yaşar? Bir kovanda. Arının evine kovan denir. Arı diğer arılarla birlikte kovanda yaşar. Bakın kovanda ne çok arı yaşıyor. Bir sürü arı var. Altı ayağı ve sırtında da kanatları vardır. Sarı siyah çizgilerle renklenmiştir. Arı hiç yorulmadan uçar ve vızıldar. Ve kovanda diğer arılarla birlikte yaşar. Bakın, arı nereye uçuyor acaba? Belki bir şey arıyordur. Arı ne arıyor olabilir? Bal özü. Arı çiçeklerin içindeki tatlı suyu arıyor. Bal özü arıyor. Bakın, arı çiçekten tatlı bal özünü yiyor. Bütün diğer arılar çiçeklerden bal özlerini topluyorlar. Arılar yeterince bal özü topladı. Şimdi onları kovana götürecekler.
Arılar bal özlerini kovana getirdi. Peki şimdi ne yapacaklar? Bal yapacaklar. Arılar bal özünden tatlı ve lezzetli bal yapacaklar. Bakın, arı nasıl da bal yapıyor. Balı ağzıyla yapıyor. İşte arıcı geldi. Arıcı kovanlarla ilgilenir ve balları toplar. Merhaba arıcı. Özel bir kıyafet giyer ve kafasına da kask takar. Bu kıyafet ve kask arıların onu sokmasından korur. Bakın, bal nasıl da damlıyor. Arıcı balları kavanozda topluyor. İşte kavanoz doldu. Balın tadına bakılabilir. Teşekkür ederiz arı. Lezzetli balın için teşekkür ederiz. Arı vızıldar ve saatlerce uçar. Tatlı çiçeklerden bal özlerini toplar. Hava güneşliyken kovanına gider ve bal yapmak için hemen çalışmaya başlar.
Arkadaşlar bana söyleyin. Her yerde hayvanlar var. Arkadaşlar yardım edin. Birçok farklı sesler var. Bak bak bak, cik cik cik. Ne söylemek istiyorlar? Cik cik cik, rak rak rak. Haydi hepsini görelim.